Hazır. Araştırma birimi birazdan lazer ışını ve yüksek hassasiyetli kamera kullanarak havadaki partiküllerin izini sürecek. Bu teknoloji bize havada asılı kalan sıfır nokta bir mikrometre büyüklüğündeki mikrodamlacıkları tespit etme şansı veriyor. Deney başlıyor. İlk önce hapşırma. bir milimetre çapındaki büyük damlacıkları görebiliyoruz.
We can see a droplet about one millimeter in diameter. It
Hızlıca yere çöküyorlar. Gelin bir de yüksek hassasiyetli kameradan bakalım.
camera.
Küçük partiküllerin havada asılı kaldığını ve parıldadığını görebiliyoruz.
We can see small particles that seem to glitter floating through the air. These particles are all smaller than ten micrometers, or one one hundredth of a millimeter in diameter.
Tüm bu partiküller on mikrometreden daha küçükler ya da bir milimetrenin yüzde biri çapındalar diyebiliriz.
Let's different angle.
Farklı bir açıdan tekrar bakalım.
They're small and light.
Küçük ve hafifler. Havada süzüldüklerini görebilirsiniz.
Through the air.
Bunlar mikrodamlacıklar.
These are microdroplets. We're learning that sneezing isn't the only source of these droplets.
Hapşırmanın bu tür damlacıkların tek kaynağı olmadığını öğreniyoruz.
バナナボートとか乗ったら楽しいですよ。
いや、絶対楽しいね。
めちゃくちゃ楽しい。
We run the same experiment on a close-range conversation.
Aynı deneyi birbirine yakın iki kişinin yakın sohbetinde tekrarlıyoruz. İnsanlar yüksek sesle konuştuklarında oldukça çok mikrodamlacık üretiyorlar.
People generate a lot of microdroplets when they talk loudly.
Bu iki kişi arasındaki damlacıklar bulundukları ortamda asılı kalıyorlar, savrulup gitmiyorlar.
The droplets between these two stay where they are. They don't drift away.
Henüz ne miktarda mikrodamlacığın bir enfeksiyona yol açtığı bilinmiyor.
It's not yet known what volume of microdroplets leads to infection. But Tatada says we can't rule out the possibility that microdroplets have spread the virus to some extent.
Fakat Tatada bu mikrodamlacıkların bir şekilde enfeksiyona yol açabilme olasılığını göz ardı edemeyeceğimizi söylüyor.
そのマイクロ小さな 粒の中にもたくさんのですね、生きたウイル スがいて、人との会話、あるいは激しい息遣い、そういった中でですね、この マイクロが出てきて、それが近くの人、人が吸い込むことによって感染が広がる。
Mikrodamlacıklar birçok virüs taşırlar. Yüksek sesle konuştuğumuzda ya da derin nefes alıp verdiğimizde bu damlacıkları etrafa yayarız. Etrafımızdaki kişiler bunları içlerine çekerler ve virüs böylece yayılır. Artık açıkça bu riski görmeye başlıyoruz.
そうい っ たリスクが見えてくると思います。
The risk of infection by microdroplets becomes even greater in a closed space with poor ventilation.
Mikrodamlacıklarla enfekte olma riski, havalandırması yeterli olmayan kapalı ortamlarda daha da artmaktadır. Bu laboratuvar hava geçirmez bir odada mikrodamlacıkların havada olan hareketini simüle ediyor.
This lab is simulating the movement of microdroplets in an airtight room.
Yaklaşık on kişi bir sınıf büyüklüğünde olan kapalı bir ortamda. Bir kişi bir kere öksürüyor ve yaklaşık yüz bin mikro damlacık püskürtüyor. Büyük damlacıklar mavi ve yeşil renkte gösteriliyorlar. Bunların çoğu yaklaşık bir dakikada yere düşüyor. Fakat kırmızı renkte gösterilen mikro damlacıklar havada süzülmeye devam ediyorlar. Bu simülasyonda sadece mikro damlacıklar gösteriliyor. beş dakika sonra, on dakika sonra, yirmi dakika sonra. Mikro damlacıklar hala odanın içinde süzülüyorlar.
空気がよどんでいる
Hava akımı olmadığında mikro damlacıklar bulundukları ortamı terk etmeyeceklerdir.
マイクロ飛沫
Ve bu damlacıklar kendi başlarına hareket edemediklerinden aynı ortamda bir süre kalmaya devam ederler.
違う場 所にいることができ ま せんので、長時間その場所にとどまるっていうことになります。
Fakat mikro damlacıkların bu durağanlığını önlemenin bir yolu var. Pencereleri açıp hava sirkülasyonunu arttırmanın bu durumu ortadan kaldırmada etkili